Talebiyle mahkemeye sevk edildiği bilgisini Altan Bulut aracılığıyla bir kez daha aktarmış olalım. Ve sırada şirket haberleri var.
Seramik, banyo ve mutfak sektörünün kalbinin attığı, yeniliklerin sergilendiği çok sayıda farklı ürün segmentinin aynı çatı altında buluştuğu Unicera Uluslararası Seramik, Banyo ve Mutfak Fuarı yirmi dördüncü kez kapılarını sektör temsilcilerine açtı. Unicera ve Kitchen World iki bin on iki fuarları TÜYAP Fuar ve Kongre Merkezi'nde on sekiz Mart'a kadar açık kalacak. üç yüz sekiz firma ve firma temsilcisinin katılımıyla seksen altı bin metrekare alandaki fuara bu yıl yurt içi ve yurt dışından altmış beş binin üzerinde ziyaretçi bekleniyor. Akgün Grup Yönetim Kurulu üyesi Hasan Akgün farklı yeniliklerini şöyle tanıttı.
bin dokuz yüz yirmi beş yılında kerpiç tuğla, elle tuğla üretiminden başlayan üretimimiz daha sonraki yıllarda, yetmişli yıllarda, seksenli yıllarda modern tuğla fabrikaları, granit seramik fabrikaları, vitrifiye, banyo dolabı gibi sektörün, yapı sektöründe, e, zeminden çatıya kadar ürettiğimiz tüm ürünlerle, e, devamlı yatırım yaparak devam eden bir grubuz. E, sanayici geçmişimizde gurur duymakla beraber iki bin sekiz iki bin dokuz yıllarında krizde aldığımız beş tane fabrikayla da devamlı yatırımımızı, e, devam ettirmekteyiz. E, iki bin dokuz yılından itibaren, e, seramik sektöründe, e, aldığımız iki tane yeni fabrikamız var. Yurt dışı yatırım planlarımız devamlı var. E, bir ay önce Hansa diye bir, e, armatür firmasıyla, e, ön sözleşmemizi, protokolümüzü imzaladık. Şu an distribütörlüğünü yapıyoruz. Daha sonra da beraber yatırım planlıyoruz Türkiye'de. Ee, diğer, e, zaten iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin dokuz yılında krizle beraber iki bin bir yılında ilk granit seramik sektörüne biz girdik. iki bin bir yılından sonra iki bin yedi iki bin sekiz yılında zaten krizde beş tane fabrika satın aldık. Yatırımlarımıza da her zaman devam ediyoruz. Eskişehir fabrikamızda, Gediz fabrikamızda şu an inşaatlarımız devam ediyor. Şu an, e, yapı sektöründe granit, seramik, tuğla, vitrifiye, kiremit, e, banyo dolabı, tüm, e, grubun, yani demir, çimento hariç bir inşaat yapmak için gereken tüm gerekli malzeme bizde mevcut. Bundan dolayı da işte yatırımlarımızda küçük, e, hamlelerle bir evi Akgün Grup'tan tamamen döşeyebilir hale geleceksiniz.